Merhaba sevgili Oğlak Burcu, nasılsın? Ekim ayı bakımı yapıyorum. Ekim ayında nelerin görünecek bir bakayım. Hazırsan yorumuma da başlayayım. Bir dağdan bir kuş uçarak geliyor. Haberin çok uzak bir yerden, bir diyardan veya hani diyorsan ki çok uzun zaman oldu, görüşemedik, görmedik, bir sonuç ya da çıkmadı dediğin bir yerlerden olarak ben söyleyeyim yani böyle. Yani şu bir dağdan kopup uçan bir kuş var. Sana da yakınlaşmış gibi gördüm. Böyle bir görüntü görünmekte. İçine bakalım. İçinde neler var? Çok da güzel. Bak akıyor. Çifte kısmetin geliyor. Çift bir haber de olabilir. Bir çift haber. İkisi birbirinden önemli. Aha, şimdi yani şey gibi de hissettim. Niyetler bekletilmek üzere yaşanılmak üzere bekletiliyor da zamanı vakti geldiği zaman ortaya çıkma hali var. Sen de bu niyetin arkasındaysan tamam. Yok niyeti değiştirdiysen es geçebilirsin. Bunu da söyleyelim. Zaman içerisinde dağılmış bir yapı görmekteyim. Bağlantı zayıflamış, bir şeyler kopmuş, yarım eksik kalmış olabilir. Ama hani çok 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 evet bozulmuş dedik, yarım yıpranık bir yapı. Şimdi bu eski süreçlerinize geri dönmeyi de gösteriyor. <clears throat> Yani yarım bıraktığın eğitim hayatın mı var, iş hayatın mı var? Bir şey yazıyordun, onu mu yarım bıraktın? Ondan sonra bir aşk mı? Yani bir şeyler eksikliği var. İşte bunlara tekrar dönüp bu işleri, bu durumları tekrardan kontrol altına alacaksın diyebiliriz. Böyle ben bir görüntüler gördüm. Ve şurada bir domuz görüyoruz. Değil mi? Görüyorsun. Yani şimdi görmüyorum falan dersen bilemem ya da ben anlamam diyor olabilirsin. Ama domuz çıkmış. Domuz biraz akıl, yani tabii aklını kullan demek. Zihnini kullan demek. Yine tabii ki şey de şöyle bir şey de var. Biraz lüks harcamalara kaçmış olabilir misiniz? Ekim ayında bir dikkat edin. Şu lüks harcamaları bir kısım bakalım biraz.
Böyle bir yani şey öküze de benziyor, domuza da benziyor. Bu ben kameradan baktım domuz. Ya yakından baktım şöyle bak boynuzları da var. Öküz. Öküz gibi işte. Bu mal mülk para elde etmek o şekilde de yorumlayayım. Çoğu para getirecek bir işte alımın satımın yapılması, bir işin kurulması, bir düzenden gelecek bir parayı gösterir. Ya ben bir de şurada sanki herkes böyle elinde bir şeyler çayda çıra oynarlar ya. O tarz bir şey var. İşte kına gecesiydi, düğündü, başka bir şeyde katılacağın bir organizasyon. Veya canım benim şey gibi de. Yani böyle hayatla aynı ritmi tutturmak artık. Güzel bir şekilde ahengi yakalamaktır bura. Diğer insanlarla da bakarsan uyumlu çıktı. Ama işte farklılık içeren bir kişiden ayrısın. Bir haç işareti çıktı. Bir yabancılık unsurunu gösterir. O bu tarafta kalmış zaten. Bana ters ya da benim düşünceme ters, benim inancıma ters veya şartlar desteklemiyor. Şu an böyle kalmasını yani uygun gördüğüm bir şeyler olabilir. Ve onun için de orada kalmış, diğerleriyle ahenk, uyum içerisindesin. Bir savaş, bir mücadele var. Bak kılıçlar ikisi çarpı X işareti gibi olmuş. Biriyle bitmek bilmeyen bir mücadelem var. Bu neyse belki kendi içinde böyle bir münakaşa mücadelen vardır. Orası sende. Yenişemediğin bir şey gibi. X bir hani bilinmeyene de işaret eder. Ama netlikler geliyor. Dedim ya şuradan zaten o kadar güzel bak. 3 tane şey düştü ki. Çift dedik ama bir tane de sonradan geldi. 3 tane. 3 tane kısmet. 3 tane bilinmeyeni destekleyici bir şey. Peki buraya bakayım. Odalar, odalar. Bir labirent var görüyorsun. O labirentin içinde hem sen hem istediğin şey var. Bir kişi de olabilir. Birbirinizi bulmaya çalışıyorsunuz. Bak sen buradasın. O şurada. Bazen sen buradasın, bazen o burada gibi. Yani yönünü yolunu bulmaya çalıştıkça sanki daha bir oyuk olan yerlere giriyor gibisin. Ama bu labirent etkisinden kurtulursan yani o istediğin şeye kavuşacaksın veya işte burada bir akıl yürütme, bir fikir yürütme, bir şeyleri mantıklı şekilde halletme neticesinde bence o labirent etkisi şey bir etki gösterir labirent, dolambaçlı bir etki. O dolambaçlı etkiyi yok ediyorsunuz söyleyelim. Burayı sürdürelim.
Bakalım. Böyle karanlık aralar var. O aralara ışık tutup bir şey arıyorsun. Her arada, her yerde başka bir şey arıyorsun. Ama o aradığın neyse ayağın dibine düşecek. Bunu söyleyelim. Bak yine böyle X'li harfler var ama biraz yakından da şu tarafta K, E, X, T, L, C harfleri olan bir şeyle bir bağlantın var. Bir konuşacağın bir şey var belki. Bunlar konuşmaların belki harfleri içinde geçecek. Daha değerli toplu konuşmalar, daha iletişim kurduğunuz yerlerden güzel sonuç almalar, güzel iletişim kurmalar. Ama şu atına bakar mısın? Şuradaki atına bakar mısın? Dört nala geliyor Ekim ayında kısmetin. Dört nala koşuyor gibi çıktı. At özgürlüktür, at murattır. Bunları söyleyelim. Böyle bir şey gözüküyor. Ve şurada da elinde mikrofon olan yine sen bir konuşma yapıyor gibisin. Yani <clears throat> sesini doğru yere duyuracaksın. Doğru konuşmalar, doğru iletişim, haberleşmeler, mesajlaşmalar bol. Yani son bir sözüm var diyeceksin. O son sözü de güzelce söyleyeceksin. Kendine iyi bakıyorsun oğlak. Yine görüşürüz inşallah. Yorum yap, ister üye ol. Abone ol. Hoşça kal.